Anahtarları ver.
Kerem Bey ben götüreyim.
Ufuk, anahtarları ver dedim.
Annenizin haberi var mı?
Ufuk.
Ahmet Bey. Ne var? Sevim Hanım çıktığı için size söyleyeyim dedim. Kerem Bey biraz önce arabayla çıktılar. Çok sinirliydiler. Yani yanlış bir şey yaparım diye belki siz bir konuşursanız ne bileyim bir faydası olur.
Tamam.
Alo.
Hoca.
Efendim.
Gelsene sen aşağı.
Bekle geliyorum. Hayırdır Kerem, gecenin bu vaktinde ne işin var burada?
Sana önce bir hatır soracağım hoca.
Ya affedersin. Nasılsınız Kerem Bey?
Vallahi hiç iyi değilim hoca.
Tahmin ettiğim gibi.
Allah Allah.
Bak Kerem, her ne yapmayı düşünüyorsan bu sadece sana zarar vermez. Bana da verir.
Baba.
Normalde gecenin bu saatinde benim kapıma gelen birine her kim olursa olsun benim yapacağım şey belli. Ama işte bizim durumumuz farklı. O yüzden her ne söyleyeceksen
Sen ne güzel kıvırıyorsun ya.
anlaşıldı. Biz konuşamayacağız. O halde bir şeyler yapacağız demek ki. Gel hadi.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Kerem'in babasıyım ben, Ahmet.
Cihan.
Kusura bakmayın. Akşam akşam rahatsızlık verdik size de.
Rica ederim.
Kerem'in arabası bozulmuş. Onu almaya geldik biz.
Siz gidin, ben ben gelirim.
Siz de Kerem'i yalnız bırakmamışsınız. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi akşamlar. Hadi Kerem.
Baba. <clears throat>
Kerem.
Ufuk.
Baba ne oluyor?
Yok bir şey kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.